Merhaba. Bugünkü videomuzda biz yeni bir yere taşındık. Elmas evimizi çok beğenmediğimiz için yeni bir yere taşındık. Şimdi bu evimizi tanıtmak istiyorum. Mert'in evi de var. Mert'in evi daha güzel tabii ki de. Benimki abuk subuk. İki katlı benimki. Mert'in evi ise bir katlı. Şu şekilde benimkinin balkonu var. Mert'in evi de şu. Şöyle balkonum var benim. Önünde de şöyle göstereyim, çiçeklerim falan var. Mert'in evine girelim. İkimiz de aldık. Yani birbirlerimize misafirlik olarak gideceğiz. İlla kıracaktım. Ya git. Neyse şimdi kılıç alayım. Ama bir de kapı alayım. Öldü. Şöyle ev var. Şuradan giriyorsunuz. Şu şekilde şöyle. Buradan da buraya kapıya tekrar baştan geçiliyor. Şöyle buraya giriyorsunuz. Şuradan şöyle buraya giriyorsunuz. Şu şekilde buradan havuza giriyor. Şu şekilde bir havuz. Böyle.
Çocuklarınızın Adem ve Havva ile birlikte bahçede yürüdüğünü
Şimdi ben arkadaşlar evime gidiyorum ve malzemelerimizi, koltuklarımızı hepsini yerleştireceğim. Arkadaşlar ben çok ağladım. Çünkü Mert'in evi çok güzeldi. Ben istiyordum Mert'in evini. Sonra da Mert evi aldığı için maalesef ki ben de bu abuk subuk bir eve geldim. Böyle camlı. Şimdi arkadaşlar hadi başlayalım yerleştirmeye. Şimdi ben en iyisi kamerayı durdurayım çünkü çok ama çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, evimi yaptım. Şöyle mutfağım var. Ay kızım var. Bu boş.
Sonra şöyle pasta koyduk. Buralarda kitaplık var. Televizyonum ve oturak yer. Oralarda hep halı var gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Yukarıda şöyle bir halı var. Yukarı halı koydum. Şöyle yukarıda halı var. Burası şöyle göstereyim. Tuvaletimiz. Şurada düğmede şöyle açalım. Şöyle tamam. Bu el yıkama yerimiz. Bu banyomuz. Şuraya kırıyorsunuz. Giriyoruz içeriye. Odamı da size şöyle göstermek istiyorum. Bir dakika. Odamda kapı koymadım. Çünkü bir kişi. Burada şapkalarım var. Burada ayakkabılarım, burada giysilerim, burada da üst kıyafetlerim. Burada da korunmak için silahlarım var. Burada televizyonum, burada da iki tane yatağım var. Burada da kitaplıklarım var. Kitap okumayı sevdiğim için. Evet arkadaşlar, benim yaptıklarım sadece bu kadar. Şimdi birazcık dinlenelim çünkü çok yoruldum.
Siz mi geldiniz arkadaşlar? Şimdi de benim evimi yapacağız. İlk önce girelim. Bakalım evimize. Defne göstermiştir ama. Böyle bura. Burasını yapacağız. Burada da burası denize açılıyor yani havuzuma. Buradan da gidiyoruz. Labirent gibi. Burası az önce gösterdiğim yer. Camlar var. Burası da Defne'nin evi yapmış. Şimdi biz yapacağız. Biraz uzun sürecek, kamerayı durduracağım. Şimdi arkadaşlar ben evimi yaptım. Gördüğünüz gibi. Şurada evimi yaptım. Köpeğim burada. Böyle benim odam. Burası da televizyon. Gördüğünüz gibi. Burada yatak yetmediği için iki tane yapamadım. Burası sandıklarım böyle. Burası da böyle. Hemen koşalım. Burası da pasta, burası da televizyon. Burası deniz. Banyo yapmadım çünkü burası banyo yeri de olabilir. Yani benim evim bu kadar. Defne'den güzel olmayabilir. Ama yine de ben yaptım. Tasma takmayayım gideyim.
Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Ay biraz yatayım. Şunu yoruldum. Oh.
Arkadaşlar artık uyandım. Birazcık elimi yüzümü yıkayayım. Suya atayım. Oh! Tamam yeter. Işığı kapatayım. Arkadaşlar bir kez havuza girelim. Sonra da videomuzu bitirelim. Şimdi bir dakika. Şöyle kaydırak yaptım ben. Arkadaşlar bu evi ben aldım ama havuzunu ben yaptım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik videomuz bu kadar. Görüşmek üzere ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videomuza abone olmayı unutmayın.